Merhabalar sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi iki K P S S ön lisans sınav sorularıyla hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Bir giyim mağazasında eski sezona ait dört farklı kategoride, yeni sezona ait ise sekiz farklı kategoride ürünler bulunmaktadır. Bu mağaza düzenlendiği bir kampanyada eski sezona ait üç farklı, yeni sezona ait ise iki farklı kategoride olmak üzere toplam beş kategoride ürün alan müşterilere hediye çeki vermektedir. Bu mağazadan beş farklı ürün alacak olan bir müşteri bu kampanyadan yararlanabilmek için alacağı ürünlerin kategorilerini kaç farklı şekilde seçebilir demiş. Arkadaşlar, eski sezona ait dört farklı kategoriden üç tanesini seç diyor. Yani dördün üçlü kombinasyonu çarpı sekiz tane yeni üründen ise iki tane seç diyor. sekizin ikili kombinasyonu. Kombinasyonun kısa yolu neydi sevgili arkadaşlar? Yukarıdakini aşağıdaki kadar aç, aşağıdakinin faktöriyeline böl. Çarpı yukarıdakini aşağıdaki kadar aç, aşağıdakinin faktöriyeline böl. Yani yirmi dört bölü altı çarpı elli altı bölü iki. Yani dört çarpı yirmi sekizden cevaba yüz on iki diyeceğim sevgili arkadaşlar. Ve hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Bir milli park alanına araba, minibüs ve otobüs olmak üzere üç farklı türde araç girebilmektedir. Park girişinde her bir araba için yirmi, her bir minibüs için elli, her bir otobüs için yüz T L ücret ödeniyormuş. Araba için yirmi, minibüs için elli, otobüs için yüz T L para ödeniyormuş. Belirli bir günde bu parka giren araçların bir bölü ikisi ve araba bir bölü üçü minibüs olduğu söyleniyor. Hocam o zaman tüme altı x diyelim. Niye? Çünkü hem üçe hem de ikiye bölünebilmesi için. Araba ikide bir olduğu için üç x. Minibüs de üçte bir olduğu için iki x. E geriye kalan otobüs olduğu için ona da x diyeceğim, toplamı altı x olabilmesi için. Ve ben biliyorum ki arabaya toplam o zaman altmış x ödedim. Çünkü yirmi çarpı üç x. Minibüs için elli çarpı iki x'ten yüz x. Otobüs için ise yüz çarpı x'ten yine yüz x ödedim. Ben bunları topladım. Cevaba ne diyeceğim? iki yüz altmış x. Hocam toplam ücret için beş bin iki yüz T L ödememiş mi? Evet sevgili arkadaşlar. beş bin iki yüz T L. O halde böldüğümde bir sıfırlar birbirini götürsün. X dediğim değer yirmi çıkacak. Zaten bana sorduğu ne? Otobüs sayısı. Otobüs sayısı neydi? X'ti. O zaman X neydi? yirmi idi. O zaman cevaba yirmi diyeceğim sevgili arkadaşlar. Ve hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Bir milli park alanına araba, minibüs ve otobüs olmak üzere yine aynı soruyu sormuş. Fakat farklı bir soru sormuş arkadaşlar. Araba, minibüs ve otobüs. Araba neydi sevgili arkadaşlar? yirmi T L'ydi. Minibüs elli T L'ydi. Otobüs yüz T L'ydi değerli arkadaşlar. Sonra dönmüş demiş ki bu milli parka en az bir aracın girdiği belirli bir günde parka giren otobüs sayısı minibüs sayısının bir bölü ikisine eşit.
O halde ne diyeceğim? Parka giren otobüs sayısı x ise minibüs sayısı iki x diyeceğim. Devam ediyorum. Parka giren minibüslerin alınan toplam ücret. Arkadaşım buraya elli çarpı iki x'ten yüz x ödedim. Buraya ise yine yüz x ödedim. Alınan toplam ücret. Bugün de parka giren araçlardan alınan toplam ücretin bir bölü üçüne eşitmiş. O halde buraya yüz x ise yüz x çarpı üçten toplam ücrete ben üç yüz x diyebilir miyim hocam? Evet. O halde yüz x burada, yüz x burada, yüz x de nerede oldu? Arabada oldu. Hocam yüz x araba ve ben araba için yirmi T L ödüyorsam beş x tane araba gelmiştir diyebilir miyim? Tabii ki. Çünkü beş x çarpı yirmi yüz x yapacak. O halde toplam araba sayısı kaç oldu sevgili arkadaşlar? beş x, iki x daha yedi x, bir x daha sekiz x. Bana demiş ki buna göre belirlenen bugün de parka giren araba sayısının toplam araç sayısına oranı. Yani cevaba beş bölü sekiz diyeceğim sevgili arkadaşlar.